Şunu söyleyebilirim. İlde çalışan birisi olarak hatta daha da rahat konuşabilirim bu konuda. Genel anlamda hepimizin beklenti ve talepleri var, yaşadığımız sorunlar var. Herkes bunun farkında vesaire biliyoruz. Hepimizin temel idrak algı düzeyleri çalışıyor. Ama insanların benim gözlemim, kendi çevremden konuştuklarımdan, KUDER'in ilk kurulduğu andan itibaren KUDER'in ne olduğunu bence bizim kendi iş arkadaşlarımız, birlikte çalıştığımız kişiler tam anlamıyla sağlıklı bir şekilde idrak edemediler. KUDER'in bir tür sihirli değnek olduğunu, KUDER gelecek bütün dertler bitecek mantığıyla yaklaştıklarını ben şahsen gözlemledim. İnsanlar senelerdir üye oldukları sendikalara sormadıkları hesabı KUDER'e sordular. Senelerdir konuşmadıkları, yöneticilerine söylemedikleri şeyleri KUDER'e ve KUDER yöneticilerine söylemeye başladılar. Burada ilde çalışan birisi ve bunları gözlemleyen birisi olarak evet biz iğneyi başkalarına batırabiliriz ama çuvaldız da arada bize de batmalı. Eleştiriler hep var, oluyor. Yani ben şöyle düşünüyorum. Türkiye'den bizim kuruma, bizim kurumdan Türkiye'ye projeksiyon yapıldığında bu çok büyük ölçüde örtüşüyor. Neyi kastediyorum bununla? Bizim ülkemizde bir iş yapılacağı zaman, bir taşın altına konulacak el lazım olduğu zaman çok fazla gönüllü bulamazsınız. Ama bir el o taşın altına girip gönüllü olduğunda o elin nasıl gönüllü olduğu, o taşın nasıl çekildiği, niye çekilmediği, başka taş var mıydı, o taş şöyle çekilebilir miydi, böyle çekilebilir miydi gibi gibi salt eleştiri anlamında sayfa sayfa, kamyon kamyon laf üretebiliyoruz. Ama eleştiri yapıcı eleştiri olmadığı zaman bir hükmünü kaybediyor. Salt eleştiri yapmak bence kurum çalışanlarının da dernek üyelerinin de bir noktada moral motivasyonunu bozduğunu ve patinaj çektirdiğini düşünüyorum. Yani günde 5 vakit bizim maaşımız kötü ya da işte X sorunu, Y sorunu ne olursa yani hissettiğimiz ister bireysel ister toplu. Yaşadığımız her sorunu günde 5 vakit tekrar ederek ve kısa, orta, uzun vadede de bir sonuç alamıyor isek bu yapıcı bir şey olmaktan bence artık çıkıyor. Bu benim şahsi değerlendirmem. Eleştiri muhakkak olmalı. Eleştiri olacak ki daha iyiye, güzele gideceğiz. Ama eleştirinin yapıcı olması ve beraberinde önerilerle de gelmesi lazım. Ki o zaman bir anlam ve değer ifade etsin ya da toplamda bir katma değer yaratsın ve biz daha iyisine gidelim. Akıl akıldan üstündür. Ben her zaman derim, Ben hiçbir şeyde kendimi iddialı görmem. Çünkü herkes en az benim kadar zaten düşünebiliyordur derim. Bu bana hem fikrimi daha rahatça ifade etme hakkı da tanıyor, hem de birisi bana bir şey dediği zaman "Aa, evet bu olabilir ya da böyle olursa daha iyisi çıkabilir" diye rahatlıkla o fikri kabul etme ya da fikirleri çarpıştırıp bambaşka yeni güzel bir fikir bulmayı da sağlıyor. Benim değerlendirmem ya da ilk etapta beklentim şöyle bir şey de olabilir. Biz gerçekten kendi çalışma arkadaşlarımıza ve üyelerimize ara ara KUDER'in aslında ne olduğunu böyle düşük dozlarla ama sürekli olarak KUDER nedir? Hani burada artık hemfikir miyiz diye kendi kendimize bir söylem ve telkinle içselleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Gerçekten bu süreci güzel özetlediniz. Beklenti kurulduğunda çok yüksekti. Yani bu aslında Türkiye'nin de bir nevi şeyi, bu hak alma mücadelelerin kaderi. Gerçekten o mücadelenin esas organları işlevini yitirince insanlar haliyle nereden medet umacaklarını da şaşırıyorlar aslında işte. Biz sendikalara da gittik. <clears throat> Sendika temel talepleri bir kenara bırakmış. İşte neydi? Arazi tazminatı. Yani temel esas insanların maddi olarak onları refaha ulaştıracak talepleri bir tarafa bırakmışlar. Haliyle onun mücadelesini vermiyorlar ama işte masa başında küçük pazarlıklarla küçük kırıltıların peşinde koşuyor. Sendikalar tamamen buna dönmüş. Hal böyle olunca gözler böyle dernek gibi yapılara ister istemez odaklanıyor ama derneklerin